Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için yeni gelişmeler var, yeni haberler var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Videoyu geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonundaki N F T'ye de isterseniz katılabilirsiniz. Her arkadaşımıza dört beş dolarlık N F T'ler veriyoruz. Yorumlara MetaMask cüzdan kodunuzu atmanız yeterli arkadaşlar. Aynı zamanda sağ alt köşede gördüğünüz gibi Twitter ve Telegram adreslerimiz de mevcut. Bizlere oralardan da ulaşabilirsiniz. Telegram'a katılmayı özellikle unutmayın. Telegram'a özel yakında güzel bir çekiliş düzenleyeceğiz. Ee, yine ondan da haberdar olmak için Telegram kanalımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
İlk olarak şöyle bir hacimden başlayalım. Hacim son yirmi dört saatte yüzde otuz altılık bir artış göstermiş. kırk üç milyon dolarlara gelmiş durumda. Market değeri de yüzde sıfır nokta kırk beş artmış durumda. Ee, Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine güzel bir artış görüyoruz. Özellikle Ethereum karşısında yüzde dört nokta ellilik bir artış, Bitcoin karşısında da yüzde bir nokta seksen birlik bir artış görüyoruz arkadaşlar. Toplam arz, e, dolaşımdaki arıza eklenmeye devam ediyor. Dolaşımdaki arzda şu anda altı, altı trilyon beş yüz seksen milyarlık bir lunc var. Bu ikisinin eşitlenmesi de yine bizler için kısa vadede, e, yakımları en azından hızlandırabilecek bir şey. Uzun vadede tabii ki coin'in değerini de arttıracak bir şey arkadaşlar. Çünkü dolaşımdaki arzdan yakımlar yapılacak. E, dolaşımdaki arzdan yakım yapıldıkça tekrardan toplam arzdan eklenmesi bizler için olumsuz bir şey olur. Bu sebeple ikisinin belli bir seviyede artık eşitlenmesi, e, biz-, bizler için uzun vadede, e, güzel kazanımlar getirebilecek bir şey. İlk olarak, e, genel özetimizi yaptık. Şimdi grafikteki duruma bakalım. Grafikte şu anda tekrardan yatay ilerleyiş devam ediyor. E, dün gece saatlerinde biraz yükseliş geldi. Sonrasında tekrardan bir düşüş yaşadı. E, şimdi tekrardan kendisini yukarıya doğru atmaya çalışıyor. E, ilk olarak tabii ki beklentimiz doksan beş seviyesinin üzerine çıkabilmesi. dört sıfır doksan beş seviyesinin üzerinde kapalı, ka-, e, kapanış yapabilirse, en azından, e, saatlik mum kapanışı yapabilirse bizler için kısa vadede güzel olabilir. E, zaten bu anlattığımız en azından grafik yorum biraz daha kısa vade için, çünkü uzun vadede Lunc Coin'in çok fazla değer kazanacağı aşikar. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Sadece zaten şu haber bile yirmi altı Ağustos'taki staking açılma haberi bile coin'in değerini önemli şekilde arttırdı. Ee, en azından topluluk açısından, e, çok fazla değer kazanmış durumda. İnsanlar gerçekten heyecanlı bu konu için. E, bu sebeple gerçekten bekleyiş var.
Ee, önümüzdeki aylarda da yine Eylül sonu, Eylül ortası gibi de yakım işlemleri başlayacak. Ee, söylenenlere göre tabii ki bunlar bu şekilde. Terra Rebels'ın e, geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklama da vardı. Eylül on iki on altı arasında veya Eylül sonuna sarkabileceği konusunda da bir yorum vardı. E, o tarihlerde de yakımlar otomatik şekilde başlayacak. yüzde bir nokta altılık vergi yakımı başlayacak. E, bu da bizleri tabii ki daha yukarılara atabilecek arkadaşlar. E, bu yüzden kısa vadede şu anda bu seviyelerde yatay ilerlemesi, çok büyük düşüşler yaşamaması bile bizler için olumsuz, e, olumlu bir haber olur. E, çok fazla düşüş gelmemesi bizler için yeterli arkadaşlar. Şimdi sizlere bir haber paylaşacağım. Aura Stake e, önemli bir validator, e, önemli bir doğrulayıcı. E, Aura Stake'i yüzde, e, sıfır nokta beş nokta yirmi ikiye güncellediğini açıkladı. E, sıfır nokta beş nokta yirmi iki Lunc Coin'in güncellenmiş hali arkadaşlar. Hem staking'i içinde barındırıyor hem de yakımı yine yüzde bir nokta ikilik yakımı içinde barındırıyor. Bildiğiniz gibi V sıfır nokta beş nokta yirmi bir güncellemesiyle staking ve yüz-, vergi yakımı, yüzde bir nokta ikilik vergi yakımı blok zincire eklenmişti. Bu güncelleme ile birlikte bu, e, işlemler daha da geliştirildi. Aynı zamanda yirmi altı Ağustos'ta bu, e, artık staking işlemleri açılacağı için son değişimleri yap-, yapıyorlar. E, Aura Stake'de bu, e, güncellemeyi desteklediğini, e, güncellediğini, kendi, e, sitesine güncellediğini resmen açıkladı. Bu da bizler için olumlu bir haber. E, önümüzdeki günlerde tabii ki Binance tarafında da aynı haberleri bekliyoruz. Binance ve C Z'nin olası bir böyle haber açıklamasında staking veya, e, lunc yakımını desteklediklerine dair bir açıklama yapmaları durumunda çok büyük yükselişler gelecektir. Sadece bu açıklamayla birlikte bile önemli şekilde bir artış gelebilir arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu N F T'leri nasıl alırız diye, e, soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de N F T'miz.
E, MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. E, MetaMask'imizi bağladıktan sonra e, bize bir kod gelecek arkadaşlar. E, hemen sizlere o, o sayfayı da göstereyim. Bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. E, sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar. MetaMask'imizi bağladıktan sonra MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar e, bu N F T'lerden inşallah birinize e, hediye edeceğiz. İnşallah e, böyle bir e, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizde editör olarak e, yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş e, yaptık arkadaşlar. N F T'miz bu şekilde. E, her videoda sizlere e, bu N F T'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım e, sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi e, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. E, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.